Dostlar, sevgili oyun severler arkadaşlar, bu videoda gördüğünüz gibi bir yeni karakter geldi arkadaşlar. Şöyle açtığımız zaman Ollie'ye dükkanda tek tutuyor şu an arkadaşlar. Bunu alıp fulluyoruz, bin kupa yapacağız dostlar. O zaman alıp geliyorum. Evet dostlar, şu anda geliyor, yakın bir zamanda inşallah gelecek ve gördüğünüz gibi Ollie'ye geldi arkadaşlar. iki yüz elli altınımız var. Süper. O zaman arkadaşlar ileri diyoruz, iki yüz elli altınımızı alıyoruz. Arkadaşlar ondan sonra şöyle kısa bir şekilde bölmek istiyorum öncelikle videoyu. Şöyle indiğimiz zaman ücretsiz arkadaşlar bin sekiz yüz seksen altın, seksen sekiz mücevher ve sekiz elmas veriyor ve en alta indiğimiz zaman canlar, şöyle indiğimiz zaman da on tane elmas veriyor, gördüğünüz gibi Lunar Brawl diyor. Ollie'yi aldık. sekiz yüz seksen sekiz altın, sekiz elmas, seksen sekiz kredi. Şaka gibi ama oyundan attı beni arkadaşlar. O da iyiymiş ya gerçekten. Arkadaşlar bu videoda hem de yayın açacağız biz. Yayınımızı da ayarlayacağız hemen. Kulüp beş diyor. Kaan, Kaan, Kaan. Gel, gel Galaxy'ye sen gel. Kaan çıktı. Çıkmak istiyormuş arkadaş. Dükkanda ücretsiz bir şeyler geldi tabii ki Ollie'yi alınca arkadaşlar. Şöyle girdiğimiz zaman ver abi. Onlar da bir alalım arkadaşlar biz hızlı bir şekilde. Bir sürü arkadaşlar cart curt veriyor şöyle. Yayın oluştur ve yayınlamaya başla dedim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ver abi, ver abi şunları, ver abi. Arkadaşlar o zaman ben bir bin kupa yapıp geleyim. Niye böyle oldu? Evet arkadaşlar, Ollie'yi aldık ve bin kupa yapacağız canlar. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. O zaman başlayalım. Arkadaşlar şu anda iki yüzüncü kupaya geldik. Bakalım kaçıncı sıralamadayız. Şöyle bir girelim. Eğer sıralamaya girebildiysek tabi. Oyun lütfen donma lütfen. Çok seviyorum oyuncum seni, teşekkür ediyorum. Dünyada sıralamada değiliz tabi, biliyordum bunu. Yerelde de arkadaşlar şu an üç yüz yirmi altıncıdayız. iki yüze gelmemize çok az kaldı. O zaman takip et kulübünde internet fena kasıyor benim. Vallahi benim de kasıyor. Devam. Arkadaşlar şurada bir star hediyesi gördüm. Onu hemen açmak istedim ve boş çıktı. Şu anda iki yüz yirmi dört kupalardayız. Devam ediyoruz. Arkadaşlar iki yüz elli yedi kupaya girdik. Bakalım kaçıncı olmuşuz. Şöyle. O zaman savaş günlüğümü de göstereyim arkadaşlar. Zafer, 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 zafer. Yenilgi, zafer, zafer, zafer. Yenilgi, zafer, zafer. Dördüncü sıra, birinci sıra, birinci sıra falan filan diye gidiyor. Vallahi ne yaptın tehlike öyle, helal olsun kardeşim. Adam hiç ölmeden Piper'la var ya on kişi öldürdü. Bütün bütün killleri Piper şey aldı, tehlike aldı daha ilk maçta.
Abi neredeymiş Ollie? Neredesin? Burada arkadaşlar Ollie. iki yüz otuz beşinci sıradayız şu anda. Ee, iki yüze girmemiz arkadaşlar son elli kupa kaldı, o zaman devam edelim. Önce bir maç oynamak istiyorum gördüğünüz gibi sizlerle birlikte. Türkiye sıralamasına giriyoruz arkadaşlar. Pazar günü de bu videoya yüz like gelirse arkadaşlar Ollie ile birinci olacağız. Birinci olacağız işte, işte o kadar arkadaşlar. bin kupa yapacağız. Ollie. Yeni Brawl Pass gelecek inşallah bir hafta sonra büyük ihtimalle. Onu da arkadaşlar fullleyeceğiz. Bu videoyu arkadaşlar o zaman var ya şey yapalım. Kaç, ne yapalım? Bu videoya var ya üç yüz like gelirse arkadaşlar sizlerden bir kişiye Ollie'yi alalım. Bir kişiye de önümüzdeki şeyde Brawl Pass alalım veya isterse Ollie'yi alalım. Ollie daha ucuz. Evet, Ollie daha ucuz arkadaşlar. İster, ister Brawl Pass ister Ollie. Hmm, abi Ollie var ya çok güzel donduruyor adamları. Adamlar bize hasar da veremiyor. Çok iyi oluyor. Ama şeydeki çevremizdeki adamlar bize hasar veremiyor. Uzaktakiler veriyor. Fark ettiyseniz var ya ben adam öldüremedim, Piper saldırıyor. Aha. Ya Leon kilimi neden çalıyorsun be? Abo. Videoya girdiğim zaman ben neden kaybediyorum İnanın hiç bilmiyorum arkadaşlar. Videoya girdiğim zaman kaybediyorum ben ya. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda iki yüz yetmiş kupalardayız. Arkadaşlar beş kişilik dörde düştük, dörtten üçe düştük, üçten ikiye düştük. Bakalım bu yolun sonunda ben tek başıma mı kalacağım, ben öyle düşünüyorum. Leon da birazdan gider. Arkadaşlarımızın yaşı küçük olduğu için biraz erken çıkmak zorundalar. Bam bili bom. Leon'la tehlike aralarında yani bana göre en iyi oynayan kişilerden arkadaşlar. Yani Leon'da asıl hesabı Pasic. Öyle diyeyim işte. Al o zaman sana bomba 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 Allah. Bomba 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 bomba. Devam ki. Arkadaşlar bu maçta kazansak Türkiye sıralamasına an itibariyle girmiş bulunmakta olacağız. Allah nasip ederse. O zaman bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Ee, bu videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum biliyorsunuz. O değil de arkadaşlar, e, bu videonun sonuna son videomu ekleyeceğim. Size zahmet bakın ya. Bayağıdır hiç izlenmedi arkadaşlar. Umarım bu videoya güzel bir like sayısı gelir. Videomuz öne çıkar arkadaşlar o sayede. Eman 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 anam be. Hiç böyle bir şey tam... Aha. Al koçum. Hadi aslan parçası.
Eman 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 anam be. Bakın var ya, kesin gene kaybedeceğiz arkadaşlar. Videoya girdim ya. Kesin gene kaybedeceğiz ha. Videoya girince ben neden kaybediyorum bilmiyorum be valla. Ana Leon aktif değil. Leon oyundan çıkmış. Leon, Leon neredesin Leon? Leon, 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 Leon. Kesin bot oynuyor ha. Ha, geri girdi oyuna. Kanka geri girdi de işte. Anam be. Hiç böyle bir şey olacağını tahmin etmemiştim. Şu ulti var ya, kahretsin ya. Ulti yüzünden kaybettik ya. Of. Hadi aslanım benim, yürü be. Yürü be aslanım benim, vur be. Hadi vur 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 vur. Hadi aslanım koş. Aha yedik vallahi, bu sefer yedik. Adamlar bekletmiyor. O değil de ben var ya hep maçtayken kaybediyorum arkadaşlar, yemin ederim hep maçtayken kaybediyorum. Ay videoyu başlattık la sonra. Kulüp diyor bir elin sağa gitmem gerek, görüşürüz canım. Bakalım Türkiye sıralamasında kaçıncıyız arkadaşlar şu anda. Şöyle liderlik tabloları, savaşçılar. Adonis kaç kupa yapmış? yüz yetmiş bir bin. Hayır hayır geçecek. Adonis destekliyorum bu arada ben. Bilginiz olsun. Ben Hayra'ya niyeyse kıl oluyorum arkadaşlar ya. Dünyada iki bin yapmışlar. Türkiye'de bin altı yüz yapmış. iki yüz on ikinci sıralamaya yerleşmişiz arkadaşlar. Galiba bu son maç olacak. O zaman devam ki. Arkadaşlar dükkanda iki bin T L'yi bin yüz elli taş veriyor. O özel teklifler geldi yeni arkadaşlar. Şöyle iki yüz seksen liraya yedi bin altın, iki yüz seksen liraya dört bin bundan. Ben bunu var ya arkadaşlar plat, e, store'den alınca yedi yüz tane altın ekstra, dört yüz tane güç puanı ve yüz elli tane de elmas ekstra veriyor, bilginiz olsun. Ve arkadaşlar, e, şöyle diyeyim sizlere, Supercell Store'de bildiğiniz gibi videonun başında da söylemiştim. Bedava elmas ödülleri var, almayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Devam. Evet arkadaşlar, liderlik tablosuna yaklaşıyoruz. Şu anda iki yüz doksan üç kupadayız. Soracaksınız ki siz neden bu kadar az kupa kasıyorsunuz?
Arkadaşlar ee, şöyle diyeyim. Hedefimiz Türkiye sıralamasında ilk iki yüz olmak olduğu için ve şu anda herkesin kupası düşük olduğu için arkadaşlar fazla zorlamıyoruz. Yani kısacası kupa kasmak için değil de eğlencesine oynuyoruz arkadaşlar. Ama dediğim gibi pazar günü bunun bin kupa videosu gelebilir. Tabi bu videoya güzel bir like gelirse neden gelmesin? La git onu al, manyak mısın? Heh. Devam ki diyor ya bir tane oyuncu. Allah. Tamam tamam tamam. Bunda iki tane Frank. Biri orijinal Frank, biri küçük Frank. O şekilde bir şeyler bir şeyler. Aga be. Kaç. Kanka kaç. Şu an var ya ciddiye almam lazım oyunu kanki, kaç. He, git Rico'ya sal, Rico seni sana kıysın. Aman abi, aman abi. Aman abi, ben ikinci olmaya razıyım abi. Aman abi. Ha böyle öldürürler işte seni canım. Abi ben ikinci olmaya razıyım abi. Çok güzel. Gelin la, oha adamın yirmi üç yükü var. Zaten biz bu maçı alırsak var ya ano. Bizde hiç yük yok arkadaşlar, adamlarda yirmi üç tane yük var, daha ne olsun. Yani daha ne olsun ki? Olsun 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 olsun. İkincilik de iyidir baba. yirmi üç yük var adamın, zaten alma şansımız yoktu yani. üç yüz bir. Bakalım arkadaşlar kaçıncı olduk? Liderlik tablosu savaşçılar. Yerel T R. Neredesin sen? Burada mısın? Neredesin? Buradayım aşkım. Evet arka... Oha. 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 Abi ciddi olamazsın ya. iki yüz birinci olduk ya. Şaka gibi ama. Aha etkinlik değişti. Savaş topu değişti. Kayasa anam be, en sevdiğim haritalardan biri dostlar. Devam ki. O zaman arkadaşlar video hazır on beş dakika oldu. Gözlere yorgunluk çekti. Siz bu videoya like atarsınız değil mi? Biraz arkadaşlar çok konuşuyor olabilirim. Bence konuşmak güzel bir şey. Siz de arkadaşlarınızla bol bol konuşun.
Devam ki. Nereden takıldı bu benim ağzıma? Aha. Aha bedava yük. Vallahi bedava yük. Bedava yük. Oh oh. Allah doğdu ya lan bu. Ay az daha var ya alıyordu beni. Bedava yük diye sevinirken bedava yük ben onlara olacaktım. O değil de oyun bitti. Şu an diyorum ki acı şeytan diyor ki bin kupayı şimdi yap. Yemin ederim arkadaşlar bir yandan bir anda Leon böyle bütün adamları öldürünce. Devam ki. İşte şimdi iki yüzüncülüğe girdik dostlar. üç yüz on iki kupa. YouTube Tentu. Savaşçılar. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Olli. Yerel T R. yüz doksan üçüncülük. iki yüze mi kassak? Neyse. Şöyle arkadaşlar YouTube Tentu olarak beni burada görebilirsiniz. O zaman kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya yüz like gelirse arkadaşlar Ollie'ye bin kupa olarak göreceksiniz. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.